Evet efendim, yeniden birlikteyiz. Bu bölümde toplu taşımayı konuşacağız. Sağ olsun Faruk Başkanım bizi kırmadı, ısrarımıza cevap verdi, programımıza katıldı. Biliyorsunuz okullar açıldı. Yeni seferleri konuşacağız, eğitimi konuşacağız, Ankara temasları var, onları konuşacağız. Konuğumuz Isparta Halk Otobüsleri Kooperatif Başkanımız Faruk Daşdöner. Başkanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Şakir Bey.
Çok yoğun temponuz var. Dün de söyledim derste 32 plakayı söylemeyelim. Sabah 6'da başlayan mesainiz sürekli daha iyi hizmet olsun diye bir emeğiniz var. Nasıl gidiyor çalışmalar? Nasıl işler?
Tabii öncelikle ben tüm Isparta halkımıza selam, saygılarımı iletiyorum. 2024-2025 eğitim öğretim yılının tüm öğrencilerimize, öğretmenlerimize, öğretim görevlilerimize, idarecilerimize, başta halk otobüs esnafımız olmak üzere tüm esnaf teşkilatına hayırlı uğurlu olmasını, bereketli kazançlar getirmesini diliyorum. Çünkü esnaf teşkilatının da beklemiş olduğu dönemde üniversitenin okulların açılması.
Tabii.
Gerçekten işte geçen hafta Süleyman Demirel Üniversitemiz açıldı. Bu hafta da Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitemizin açılmasıyla şehrimize bir hareket geldi, bir heyecan geldi. Esnafta bir hareketlilik başladı. Bu bağlamda bizlerde de tabii tatlı bir heyecan, tatlı bir heves var. Tüm araçlarımızla, tüm ekibimizle, tüm yönetici arkadaşlarımızla biz de sahadayız. Isparta'mızda misafir olan üniversite öğrencilerimizin de herhangi bir aksamaya mail olmadan derslerine yetişmeleri noktasında yoğun bir çaba ve gayret içerisindeyiz. Tüm araçlarımız hareket halinde. İnşallah bu sezonu da böyle kazasız belasız bir şekilde atlatacağız.
İnşallah. Efendim o zaman buradan devam edelim. Şimdi sabah ve akşam özellikle daha olmadı ama bundan sonra olacaktır. Bir yoğunluk oluyor. Ona tedbir alacak mısınız? Özellikle öğrencilerimizin sorduğu soru bu.
Tabii toplu taşımada pik saatleri vardır Şakir Bey.
Tabii.
Bu pik saatler sabahları işte 8 ile 9 arası, akşam üzerleri de saat 4 ile 6 arası olan pik saatlerdir.
Hı hı.
Öğrencilerin yoğun şekilde üniversiteye gittiği veya dersten çıktığı saatlerdir. Bu saatlerle alakalı tüm ek seferlerimizi, tüm ek planlamalarımızı ve ara duraklardaki bekleme noktalarımızı da ayarladık.
Yani ara duraklardaki bekleme noktalarımız nedir? Mesela otogar, eski otogar dediğimiz bölgede, Modern Evler bölgesinde ki bölgeye bir nöbetçi araçlar koyarak orada anında bir yoğunluk olduğu zaman müdahale etmelerini sağlıyoruz. Şimdi bir de bir ileriye yeni Emniyet Müdürlüğümüzün karşısındaki bölgeye de bir bekleme noktası yaparak orada araçlarımızın bir yoğunluk halinde hemen anında müdahale etmelerini sağlamayı amaçlayarak bir düzen kurduk.
Çok iyi.
Tabii pik saatlerde Türkiye'nin her tarafında bu böyledir. Bekleme saatleri biraz uzundur duraklarda.
Tabii.
Ama Isparta'mızda şu ana kadar yaptığımız ölçümlerde en fazla bekleme saati 10 dakika civarında.
Çok da uzun değil aslında.
O da normal bir, yani toplu taşımada pik saatlerde 10 dakika normal bir bekleme süresi ama biz bunu tabii daha da altlara çekmek için elimizden gelen mücadeleyi veriyoruz. Tabii o saatlerde sadece yolcu yoğunluğuyla mücadele etmiyoruz. Tabii araç kullanan herkes de bu trafik yoğunluğunu görüyordur.
Doğru.
Mesai giriş ve çıkış saatlerinde şehrimizde özellikle ana arterlerde yoğun bir araç trafiği de oluyor. Tabii bu araç trafiği de bizim şoförlerimizin seferlerini zamanında yapmalarını biraz geciktiriyor. Biz de vatandaşlarımızdan, öğrencilerimizden bu pik saatlerde olan böyle ufak tefek aksamalardan dolayı da bizleri anlayışla karşılayacaklarını düşünüyoruz.
Kesinlikle yani dünyanın her yerinde bu sistem böyle.
Her yerinde böyle.
Ama siz tabii yoğunluğu azaltmak için önlem de alıyorsunuz dediğiniz gibi çok kıymetli şeyler aslında bunlar.
Tabii ara durak formülü bizim için çok önemli bir formül. Çünkü normalde bizim üniversite araçları için konuşuyorum. Çarşı, 6 Mart Caddesi kalkış noktalarıdır. Tabii bunlar her durakta yolcu alarak üniversiteye gittikleri için belli bir durağa gelince araçlar doluyor. Dolduğu noktadan sonra mağduriyet meydana geliyor.
Başlıyor. Ki en büyük endişe burada işte bu şekilde çözüyorsunuz.
Endişe oydu ama biz de şimdi bu araçların dolabileceğin yerlere iki ara durak, iki ara bekleme noktası daha ilave yaparak oralarda nöbetçi araçlarımızı oralarda gün boyu bekletiyoruz. Orada anında biliyorsunuz bizim araçlarımızda telsiz sistemi ve Türkiye'de ilk defa bizim kooperatifte olan bir koordinasyon merkezimiz var.
Var, doğru.
Kamera sistemlerimizle koordinasyon merkezindeki arkadaşlarımız bu ana durakların hepsini takip altında. O yoğunluğu gördüğü zaman veya şoförümüz telsizden koordinasyon merkezine böyle bir sıkıntı olduğunu ilettiği zaman koordinasyon merkezindeki görevli arkadaşlarımız anında buralarda bekleyen araçlarımızı oralara yönlendirerek herhangi bir sıkıntıya sebep olmadan öğrencilerimizin transferini en uygun şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Hemen devreye giriyor, devam ediyor.
Hemen anında yani bu hemen bir dakika, yani oradan aracını çalıştırıp durağa gelmesi bir dakika.
Evet. Bir dakika.
Bu ara durak formülü bizim için çok güzel oldu. Uygulamada da sahada da bunun faydasını hakikaten görüyoruz.
Şimdi gerçekten birçok uygulamayla Türkiye örnek bir kooperatifsiniz. Birçok bunu okuyoruz, takip ediyoruz. Geliyorlar sizin sistemden, yani Isparta'dan örnek alıyorlar değil mi? Hem kart sistemiyle hem diğer uygulamalar. Şu an kaç otobüsümüz var?
Şu an bizim sahada 105 tane otobüsümüz var. Bunun iki tanesi Isparta'nın turizm bölgeleri dediğimiz Andık, Kirazlıdere bölgesinde çalışan küçük minibüsler.
Şeydeki değil mi?
Caminin altı, eski müftülüğün oradaki.
Caminin altından kalkıp işte turizm bölgelerine giden büyük araçlarımızın giremediği noktalara çalışan araçlarımız. Diğer 103 tane aracımız da Isparta'da öğrencimize, Isparta halkına hizmet eden araçlarımız.
Şimdi konu konuyu açıyor. Mesela o gündemde yoktu ama şimdi aklıma geldi. Orada küçük minibüs olunca, özel halk otobüsü diye yazınca bazı arkadaşlar beni aradı. Isparta'ya minibüs mü geliyor? Yok dedim, hayır. O halk otobüsleri bünyesinde turizm amaçlı yapılan bir şey diye onun da altını çizelim.
Onu da zaman zaman böyle tabii Isparta'da biliyorsunuz bazen böyle bir minibüs gelsin diye böyle bazen bir algı olur.
Size gelmiştir mutlaka.
Yani minibüsün çalıştığı illeri bilmeyenler, minibüslerin getirdiği sıkıntıları bilmeyen yolcularımız, vatandaşlarımız minibüs gelsin der.
Bilmeyenler
Biz de bazen o minibüsleri mahallelere veriyoruz böyle bir değişiklik olsun diye. Hemen telefon geliyor vatandaştan, bu arabayı buraya göndermeyin. İşte bu araba almadı, bu araba küçük geldi.
almadı.
Çünkü biraz da hacim olarak dar ve insanların birbirine daha yakın gittiği araçlar.
Tabii.
Bizim normal araçlarımız büyük ve ferah olduğu için daha rahat bir seyahat yapılıyor.
Tabii ulaşım.
Ondan dolayı gönderdiğimiz mahallelerden hemen geri bildirimler geliyor. Bu aracı bize göndermeyin diye. O sadece turizm bölgesinde çalışan o bölgelere uygun küçüklüğüyle araçlarımız.
Evet. 105 tane araç var, az değil. Ve sürekli yeniliyorsunuz değil mi? Sürekli yenilenmeye gidiyorsunuz, yatırım yapıyorsunuz. Kolay değil. Eğitimle devam ediyor mu şoförlerimize?
Tabii biz her sezon, her dönem yılda iki kez eğitim arkadaşlarımız hem trafik eğitimi hem yolcularla alakalı olan ilişkilerinde, müşteri ilişkileriyle alakalı olan eğitimlerini veriyoruz. Bu işte okullar açılmadan önce de Isparta Belediye'mizle yaptığımız bir işbirliği çerçevesinde Süleyman Demirel Üniversitemizin de bu konuda destek oldu bize sağ olsun. Üniversitemiz her zaman bu konuda bizim arkamızda, Isparta Belediye'miz de arkamızda. Göndermiş olduğu işinin uzmanı bir hocamızla beraber tüm belediyemizin kültür merkezinde tüm şoförlerimizi kapsayan bir eğitim programı düzenledik. İnşallah ikinci yarı yılda da bu eğitimimiz devam edecek. Yılda iki kez böyle bir eğitim düzenliyoruz.
Ne güzel. Peki yeni mesela TOKİ devreye girdi. Yeni hatlarda söz konusu mu? Şu an kaç hat var total baktığımız zaman?
Şu an 37 tane hattımız var. Mahalleler bazında konuştuğumuz zaman 37 tane.
Hı hı.
En son biliyorsunuz 1002 TOKİ diye tabir ettiğimiz bölgedeki mahallemiz devreye girdi.
Evet.
Oradaki de araç düzenimizi vatandaşlarımızın isteğine göre, talebine göre ayarladık. Şu an orada herhangi bir sıkıntımız yok. Vatandaşlarımız, 1002 TOKİ'deki vatandaşlarımız şehrin her tarafına, işte tıp fakültesine, şehir hastanesine rahatlıkla ulaşımlarını sağlayabiliyorlar. Herhangi bir sıkıntımız yok şu an.
Yok. Peki başkanım, geçtiğimiz bir hafta içerisinde Ankara ziyaretleriniz oldu. Bilgi verir misiniz? Bayağı önemli ziyaretler söz konusu oldu.
Tabii bizler esnaf teşkilatının yöneticileri, temsilcileri olarak her zaman esnafımızın derdiyle, sıkıntısıyla dertlenen insanlarız. Onların sorunlarını çözmek için Bu işleri kovalamak gerekiyor. Tabii yereldeki sorunlarımızı yerel idarecilerle, belediye başkanlarımızla, valilerimizle, kurum amirlerimizle, kurum müdürlerimizle iyi ilişkiler kurarak esnaflarımızın sorunlarını çözüyoruz. Tabii esnaf teşkilatımızın Ankara'da kanuni düzenlemelerle çözülmesi gereken de birçok sorunu var. Yani esnaf teşkilatının her geçen gün yeni sorunlar doğuyor. Tabii bu derdimizi anlatacak, Ankara'ya gittiğimiz zaman bu dertleri anlatmadıktan sonra onlar bizim bu dertlerimizi bilmiyorlar. Biz de bu bağlamda geçtiğimiz günlerde bir Ankara çıkartması yaptık. Ankara'da bakan yardımcılarımızla yoğun bir temaslar yaptık. Bu bağlamda işte halk otobüsü esnafımızın büyük sorunu olan bu ücretsiz taşımalarla alakalı, ücretsiz taşımaların hakkaniyet noktasında olmasıyla alakalı Aile Bakan Yardımcımızla bir görüşmemiz oldu. Biliyorsunuz bakanlık bize halk otobüsü esnafına ücretsiz gelir desteği veriyor. Onun arttırılmasıyla alakalı girişimlerimiz oldu. Maliye Bakanımız onayladı. İnşallah Cumhurbaşkanlığında onayda en kısa zamanda da bu gelir desteğiyle alakalı bir artış bekliyoruz. Bunun yanında tabii yine esnafımızın biliyorsunuz esnaf kefalet vasıtasıyla araç yenilemelerinde kullandığı bir kredi vardı. Bu krediler tabii ticari taksiler alımında biraz makul krediler ama ağır vasıta alımları biraz yüksek miktarlarda olduğu için oradan aldığımız kredi araç değiştirmeye yetmeyen kredilerdi.
Yetmiyor, az geliyor, evet.
Bu konuyla alakalı ağır ticari araç sahipleri, kamyoncu, otobüsçü gibi ticari taşıt sahibi esnaflarımıza böyle bir pozitif ayrımcılık yaparak onlara verilen kredinin biraz da arttırılması ve sıfır araç değil de normalde bu krediler 0 kilometre araç alımlarında oluyor. Bu alımların 0-5 yaş olarak biraz daha esnemesiyle alakalı bir talebimiz oldu. Bakan yardımcımız sağ olsun gerekli yerlere ileteceğini ve girişimleri yapacağını bu konuyla alakalı bize bildirdi. Diğer yine bir Adalet Bakan Yardımcımız Ramazan Can Bey'i ziyaretimizde bizim tahditli plaka diye tabir ettiğimiz T plaka, S plaka, C plaka, işte halk otobüsleri HO plakalarla alakalı Sayıştay'ın sürekli belediyelere yazmış olduğu tenkitle alakalı bir sıkıntımız vardı. Mülkiyet hakkı kanunu diyoruz biz buna. Bununla alakalı bir problemimiz vardı. Bununla alakalı tabii Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde önümüzdeki günlerde bir kanun düzenleme yaparak bu ticaret taşıt sahiplerinin bu mülkiyet hakkıyla alakalı sıkıntıları çözülecek. Fakat bunun tabii meclise gelmeden önce birkaç bakanlığın da onayından, süzgecinden geçerek gelmesi gerekiyor. Tabii Adalet Bakanlığı kısmında da böyle bir şey olduğu için Sayın Bakan Yardımcımız sağ olsun Mevzuat Daire Başkanı'nı da arayarak bu işin hızlandırılmasını alakalı talimatlarını verdi. İnşallah önümüzdeki yasama yılında da yılbaşından önce tüm ticari taksi, işte servis aracı, halk otobüsü esnafımıza İnşallah müjdeli haber gelecek. Bu mülkiyet hakkıyla alakalı kanun da yasalaşarak meclisten geçecek. Artık Sayıştay raporlarında da inşallah bulguya bu konuyla alakalı yer verilmeyecek. Bu sorunu da çözmüş olacağız. Bunun yanında tabii önemli bir konu Şakir Bey, onu da biz dillendirdik, dile getirdik.
Başkanım, buyurun, lütfen. Lütfen.
En büyük sıkıntımız şu an araçlarımızda şoför bulmakla alakalı problem yaşıyoruz.
Ticari araçlarda biliyorsun, ticari araç kullanma yaşı 65 yaşlı sınırlı. 65 yaşını dolduran şoförlerimiz artık ticari araç kullanamıyor. Biz bu konuyla alakalı hem tabii Türkiye'de yaşam standartlarının yükselmesiyle alakalı hem de artık 65 yaşının çok yüksek bir yaş olmadığından dolayı bu 65 yaşının 69 yaşa çıkarılmasıyla alakalı taleplerimizi de ilettik. Yani ticari araç kullanma yaşının 69'a çıkarılmasıyla inşallah bu kamyoncu esnafımızın, otobüsçü esnafımızın bizlerin yaşamış olduğu bu şoför sıkıntısını da bir nebze olsun çözüleceğini düşünerek taleplerimizi ilettik. İnşallah Emniyet Genel Müdürlüğü Trafik Daire Başkanlığı da bu konuyla alakalı girişimler yapacağını, bir yasal düzenlemeyle alakalı çalışmalar olacağını bize müjdesini verdi inşallah.
İnşallah. Ya aslında siz sektörle ilgili sorunların çözümü için her noktaya gitmişsiniz her konuda. Hemen hemen.
Yani şoför esnafının sorunları aynı.
Evet.
Yani sonuçta bir sorun çözüldüğü zaman birçok esnaf grubuna hitap ediyor. O konuyla alakalı tam nokta atışlar inşallah yaptık. Tabii bu sürekli gitmek lazım, sürekli anlatmak lazım.
Doğru.
Yani derdimizi anlatmadığımız zaman oradaki insanlar da bizim sahada yaşamış olduğumuz sorunları bilemiyorlar. Yani gitmek lazım.
Doğru.
Burada masa başında idarecilik değil de bu sorunları her zaman muhataplarıyla görüşerek, iyi ilişkiler kurarak, anlatarak, bir sefer, iki sefer, üç sefer giderek yani sorunun çözülene kadar mücadele etmek lazım. Biz de bu konuda gerekli mücadeleleri veriyoruz. İnşallah esnaf teşkilatımıza hayırlı uğurlu olur bu gelişmeler.
İnşallah. Başkanım, 65 yaş üzeri binmelerde biraz sıkıntı azaldı mı? Nasıl gidiyor? Ne oluyor?
Yani işte o sıkıntılar azalmıyor. Tabii her geçen gün artarak devam ediyor.
Artıyor. Emekli arttıkça değil mi?
Yani yaşı 65 yaşını dolduran artık herkes o kervana dahil oluyor. Ondan dolayı sorun tabii biraz biz bu binişlerin biraz daha sınırlanmasını, yani bir aylık belli bir kota dahilinde binilmesi noktasında taleplerimiz var. İnşallah bakanlık taraflarında da uygun görüşler, yani derdimizin hakikaten yerinde olduğu, bunun çözülmesi gerektiğiyle alakalı bakanlıktaki yetkili mercilerin de olumlu görüşleri var. İnşallah o konuyla alakalı da yani yılbaşından önce bir en azından bir düzenleme, vatandaşı da mağdur etmeden, işte esnafı da böyle bu üzerindeki yükü biraz hafifleterek bir orta noktada bir çözüm inşallah bekliyoruz.
Hı hı. Tabii. Ki olmasa lazım aslında. Hep örnek veriyorsunuz. Yani bu iş keyfi olacak bir şey değil.
Yani biz her zaman söyledik, gerçekten ihtiyacı varsa kullansın, gitsin gelsin.
Amenna.
Ama zevk için keyfiyeten araç kullanılıyorsa bu da olmasın.
Olmaz.
Yani bu bizim talebimiz, bence makul bir talep.
Kesinlikle.
Yani bu ondan dolayı ben çözüleceğine ben de inanıyorum. Yani gerçekten yukarıda yetkili mercilerde bu konularla alakalı da gerçekten artık bir fikir oluşmuş, belli bir noktaya geldi. İnşallah kısa vadede bu konuyla alakalı da müjdeli bir haber bekliyoruz.
İnşallah.
Başkanım benim sorularım bu kadar. Eksik bir şey bıraktık. İlave edeceğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ediyorum. Ben yine bize böyle bir kendimizi anlatma fırsatı verdiniz. Ben tekrar bu vesileyle 2024-2025 eğitim öğretim sezonumuzun Isparta'mıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
İnşallah kazasız belasız, Biter diye temenni ediyoruz.
Kazasız belasız inşallah.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Evet efendim, Halk Otobüsleri Kooperatif Başkanımız Faruk Daşdöner konuğumuz oldu. Hem Ankara temaslarını, yeni eğitim öğretim yılında alınan önlemleri anlattı. Kendine de söyledim ben program öncesinde öğrencilerin endişesi yoğunluk olduğu saatlerdi ama onun da çözümünü bulmuşlar. Onu anlattı, eğitimleri anlattı. Evet efendim arkadaşlar beni tek alırsanız birkaç konu var, onu söyleyelim. Birincisi efendim geçtiğimiz cuma günü Isparta Belediye Başkanımız Sayın Şükrü Başdemir'in kızı Mürüvvet'i kaybettik. Allah rahmet eylesin. Allah kimseye böyle bir acı göstermesin. Mekanı cennet olsun. Bununla başlayalım, bu konuyla başlayalım. Çünkü bu acı, değil mi başkanım? Hayat acısı hiçbir şeye benzemez. Takdiri ilahi, Allah rahmet eylesin. Dileklerimizi iletelim. İkincisi biliyorsunuz 4 ilçemizde yurt sorunu çözüldü. Şu an için bir sıkıntı inşallah gözükmüyor ama bu tabii ki geçici bir çözüm. Dolayısıyla bir an evvel yetkililerin kalıcı çözümü bulması lazım. Yurtların yeniden yapılması veya güçlendirilmesinin olması lazım. Bir diğer konu Ispartaspor konusu. Şehirde bir olumsuz hava var ama inşallah ben çözüleceğini düşünüyorum. Hoca değişikliği söz konusu oldu. Dolayısıyla biraz zamana ihtiyaç var diye düşünüyoruz. İnşallah Ispartaspor toparlayacaktır diye temenni ediyoruz. Yeni valimiz Abdullah Bey göreve başladı. Allah hayırlı etsin inşallah. Isparta'ya çok güzel hizmetlerin olacağını bekliyoruz kendisinden de. Tecrübesiyle hem siyasetçi hem bürokrat kimliğiyle bu tecrübesinin Isparta'ya yansıyacağını umut ediyoruz. Şimdi Ispartaspor konusunda birkaç cümle daha söyleyeyim. Şimdi hoca değişikliğinden sonra şu hoca geliyor, bu hoca gelmiyor konusunda birçok sosyal medyadan tartışmalar söz konusu oldu. Biz şunu biliyoruz, daha önceki başkanlarımız dahil, yani Atakan Bey olsun, Mustafa Bey olsun, Ali Bey olsun, Bülent Bey olsun, şimdi Gültekin Başkan olsun, Süleyman Bey olsun. Hepsi mutlaka kulübün menfaatinden varsa onu yapacaktır. Ama sosyal medya üzerinden bazı arkadaşlarımızın hani fikir beyan etmesi veya olayı başrol çekmesi bana göre doğru değil. Bu Ispartaspor'a fayda sağlamaz diye temenni ediyoruz. Haftaya buluşmak dileğiyle efendim.